Evet arkadaşlar, bugün dokuz Mart iki bin on yedi. Artık bahçemiz yeşillenmeye başladı. Tavuklarımız şu anda yayılımdalar. Görüyorsunuz. Salma tavukçuluk Atax ırkı. Evet, alanımız bu şekilde. Evet, kızlarımız görüyorsunuz. Yağmurlu bir günün ardından kapalı bir hava. Şu anda yayılım devam ediyor. Hepsi şu an yumurtaya geldiler. Arazinin hemen hemen her noktasında varlar. Kümeslerimiz. Evet, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İlerleyen günlerde yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.